Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle nar soslu çok lezzetli bir pasta tarifi paylaşacağım. Görüntüsü de tadı da oldukça harika bir pasta. İlk öncelikle pastamın kek kısmını yapıyorum. Bir kaba 3 adet yumurtamı koyuyorum. Üzerine 1 su bardağı şeker ekliyorum ve güzelce çırpıyorum. Her zaman olduğu gibi yumurtamın oda sıcaklığında olması gerekiyor ve yaklaşık 3-4 dakika kadar yumurta ile şekeri çırpıyorum. Şöyle güzelce renginin açılmasını sağlıyorum. Biraz çırptıktan sonra içerisine bir paket vanilyamı ekliyorum. Vanilya ile beraber de biraz daha çırpıyorum. Daha sonrasında artık kuru malzemelerimi ekleyebilirim. 1 su bardağı un, 1 pakette kabartma tozu ekliyorum ve yine her zaman olduğu gibi kuru malzemelerimi kekimin içerisine eleyerek ekliyorum. Mikserimle biraz da bu şekilde çırpıyorum. Daha sonrasında içerisine yarım çay bardağı süt ekliyorum. Tekrardan biraz çırpıyorum ve pastamın alt katı gördüğünüz gibi hemen hazır bile. Şu şekilde sütle de çırpıyorum. Şöyle bir spatula ile de hem karıştırıp hem de kıvamını göstereyim. Çok yoğun bir kıvamı yok. Gördüğünüz gibi akışkan. Ayrıca çok lezzetli bir alt taban oluyor. Şimdi yuvarlak borcama birazcık sıvı yağ döküyorum. Her yerine gelecek şekilde yağlayıp hazırladığım kek harcımı borcamıma döküyorum. Hazırladığım harcımı borcamıma döktükten sonra şu şekilde 3-4 defa tezgaha vuruyorum ve önceden ısıtılmış 170 derecelik fırında pişiriyorum. Üzerinin kızarması yeterli. 20-25 dakika arasında kontrol ederek fırından çıkartabilirsiniz. Şimdi muhallebisini hazırlamaya geçiyorum. 3,5 su bardağı sütü tencereme alıyorum. Yuvarlak borcam olduğu için 1 litre süt fazla geliyor. O yüzden 3,5 bardak tam yeterli olacaktır. İçerisine 1 su bardağından 2 parmak eksik şeker ekliyorum. Yarım su bardağından biraz daha az nişasta, yine yarım su bardağından biraz daha az da un ekliyorum ve güzelce ocağa almadan karıştırıyorum. Daha sonra da ocağa alıyorum. Katılaşana kadar bir yandan karıştırıp bir yandan pişmesini sağlıyorum. Gördüğünüz gibi muhallebim katılaşmaya başladı. İçerisine bir paket vanilya ekliyorum. Şöyle biraz daha ocakta tutup karıştırıp daha sonra ocaktan alıyorum.
Bu arada kekimi de fırından çıkarttım. Çok güzel bir şekilde kabardı. Üzerine muhallebiyi dökmeden önce biraz ılıması için bekliyorum. Bu arada muhallebimi de ocaktan aldıktan sonra bu şekilde üstü kabuk kabuk olmasın diye ara sıra karıştırıyorum muhallebimi. Şimdi kekim biraz ılıdı. Bir kürdan yardımıyla delikler deliyorum. Ve 1 su bardağı sütümü kekimin her yerine gelecek şekilde döküyorum. Evet, kekim de biraz ılıdı, muhallebim de biraz soğudu. Şimdi üzerine muhallebimi döküyorum. Bakın tamamen 3,5 su bardağı yeterli geliyor üzerine. 1 litre yapmanıza kesinlikle gerek yok. Şimdi muhallebimi kekimin her yerine gelecek şekilde yayıyorum. Artık pastamın en üst katını, yani narlı sosunu yapabilirim. Burada 2 su bardağı nar suyum var. İçerisine 2 yemek kaşığı şeker, 2 yemek kaşığı da nişasta ekliyorum. Mısır ya da buğday nişastası kullanabilirsiniz. Daha sonrasında ocağa almadan önce çok az bir karıştırıyorum ve de sosumu ocağa alıyorum. Kesinlikle yaptığım bu sosu denemenizi tavsiye ederim. Hem ekşi hem tatlı, narla harika bir sos tarifi oluyor. Şimdi nar suyum hafif hafif rengini değiştirmeye ve kıvam almaya başladı ama kesinlikle kaynamadan önce bu şekilde 1,5 su bardağı narın tanesini sosumun içerisine ekliyorum. Ama şu an dediğim gibi sosum daha kaynamadı. Nar taneleriyle beraber şimdi kaynamasını bekliyorum. Gördüğünüz gibi sosum da zaten kaynamaya başlıyor ve ocağımın altını kapatıyorum. Nar sosum da hazır. Bu şekilde nar sosumun da pastamın üzerine dökmeden önce biraz soğuması için bekliyorum. Ara sıra da karıştırıyorum. Evet, nar sosum biraz ılıdı. Artık pastamın üzerine dökebilirim. Şu şekilde hafif hafif sallayarak nar sosumun her yerine gelmesini sağlıyorum. Nar soslu pastam artık hazır. Şimdi en az 2-3 saat kadar soğuması ve dinlenmesi için dinlendiriyorum. Ben bir gün önceden yapıp diğer gün servis edeceğim. Siz de bu şekilde de yapabilirsiniz. Soğuduktan sonra servise hazır hale gelecek.
Pastamın üzerini süslemek için ben bu şekilde Hindistan cevizi kullanıyorum. Siz de istediğiniz şeylerle pastanızı süsleyebilirsiniz. Nar soslu pastamı artık dilimlemeye geçebilirim. Güzelce dinlendi ve soğudu. Görüntüsü gerçekten oldukça güzel. Dediğim gibi narla yapabileceğiniz harika bir pasta tarifi. Kesinlikle bu sosu denemenizi tavsiye ederim. Eğer pastayı yaptığınızda narlı sosunda narın tanelerinin olmasını istemiyorsanız eklemek zorunda değilsiniz. Sadece suyuyla da yapabilirsiniz. Yine içerisine şekeri ve nişastayı ekleyip ocakta kaynatıp daha sonra pastanın üzerine dökebilirsiniz. Şimdi pastamdan servis tabağıma alıyorum ve size yakından da göstereyim. Evet, bu şekilde bir dilimini çıkarttım. Görüntüsü harika. Eğer böyle soslu, meyveli pastaları seviyorsanız kesinlikle denemelisiniz. Hem çok hafif hem de çok lezzetli. Şöyle kekimin, muhallebimin sosunun da yapısını bir göstereyim. Gördüğünüz gibi yumuşacık bir keki var. Üzerinde nefis muhallebisi ve en üstte de harika sosu. Çok hafif, çok lezzetli bir pasta. Hem muhallebinin hem kekin tadı hem de en üstte böyle narın tatlı, hafif ekşi tadı kesinlikle çok uyumlu oluyor. Tarifimi denemeyi, kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın.